Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? Hey you.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte alışveriş yapmaya gidiyoruz. Bu arada kombinim böyle. Ay nasıl olmuş canlar. Burada da terliklerim var her zamanki gibi. Şimdi evde birkaç tane eksik var. Bugün eşimle birlikte güzel bir akşam yemeği yiyelim dedik. O yüzden ben şimdi alışverişe gideceğim. Bu arada sadece yemek alışverişi değil, Daiso'ya da uğrayacağım. Ufak tefek alacak şeylerim var. Öyle dedim, evin önündeki alışveriş merkezine gideyim. Nasıl olsa orada her şey olduğu için daha böyle rahat hani her şeyi alabilirim dedim. Taşıması da rahat olur. Zaten çantamın büyüklüğüne bakar mısınız? Dışarı çıktım, gidiyorum. Hava bugün çok güzel. Gerçekten böyle bayağı esiyor falan. O yüzden o kadar sıcak değil. Yani rahat. <laughs> Şuraya da bir okul... Neydi burası ya? Bir okuldu. 초등학교 muydu? Evet, ilkokul. Buranın ilkokulunu da tekrar böyle şey yapıyorlar. Baştan yapıyorlar. O yüzden inşaat çalışmaları şeyleri var arkadaşlar. Uzun zaman sonra böyle evimde <laughs> markete vesaire de gidip şey yapıyorum. Hoşuma gitti. 3 ay boyunca Türkiye'de kalınca insan bir özlüyor. Bu arada az önce hava esiyor dedim. Şu an acayip bir güneş çıktı. Ne oluyor bu havaya? <laughs> Bir gidip geliyor. Neyse bugün en azından dışarılarda gezmeyeceğim. Geçelim bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki bugün akşam yemeğine böyle güzel bir şeyler hazırlayayım. Tteokbokki gibi vesaire böyle. <laughs> Elimden gelen en iyi yemek şeyi olduğu için. Şimdi saat kaç bu arada? Saat 2:44. Daha akşama çok var. Aslında düşünebilirim ama ilk bir gidip alışveriş yapayım. Yani evde olmadığım için buzdolabı bomboş. Ne yiyeceğiz, ne edeceğiz diye şey yapıyoruz, karıştırıyoruz her yeri. Bir alışveriş yapalım. Arkadaşlar gideceğimiz alışveriş merkezi burası. Ama biz en alt katına gideceğiz. Çünkü benim alacaklarımın hepsi en alt katta bulunuyor. Şu an karşıya geçelim. Şuranın yeşilliği beni bitiriyor. Gerçekten yeşillik bulamazsan yani. Gelip burada otur. Harika değil mi şurası, bakar mısınız? Arkadaşlar böyle oturdum şimdi. Çok güzel değil mi? Şu havanın güzelliğine bakın.
Tek başımaydım, birisi geldi şimdi. İçeri gireyim artık, alacaklarımı alayım. Ondan sonra evime doğru yol alayım. Bakın burayı da değiştirmişler. Normalde şuradaki duvarlarda farklı resimler vardı. 3 ay içerisinde neler <laughs> değişmiş böyle. Ama bu arada az önce tırnağımı yerinden çıkartıyordum. Kanadı. Ama size göstermeyeceğim. Şimdi öyle ineceğiz. Bu arada burada... Oh, <laughs> burası değişmiş. Bir dakika. <laughs> Buradaki dolaplar normalde farklıydı. Hatırlıyorsunuzdur. Size bayağı video çekmiştim. Kapalı dolap yapmışlar. Burada Türk birası vardı hatta. Nereye gitti? Aa, şurada. Dur şu yakından göstereyim. Tadam. O Efes'in başka çeşitleri de gelmiş. Wow. <laughs> Benim çöp atmam gerekiyor ama bir bakalım nerede çöp varmış. Çöpümü attım arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir ramyonlara bakalım ama normalde biz ramyonları internetten söylüyoruz. O yüzden buradan almayacağım. Bayağı fazlalar. Şu çok güzel. Bu arada şimdi şöyle bir... Aa, ben şey almadım. Dur, araba almam lazım. Aldık arabamızı. Şuradan başlayalım. Bakalım buradan alınacak bir şey var mı? Şu an evde yumurtam olduğu için yumurta almayacağım. Sebze de almayacağım. Çünkü <laughs> yapmıyorum. Gerekli olduğu zaman kayınvalidemden alıyorum. Yine de bir bakalım ama. Çünkü bazen gerekiyor. Burada salata şeyleri var. Alsam mı? Salata da çok yemiyoruz biz ya. Neyse şöyle bir geçelim oraya. Şimdi. Bu da kayınvalidemde var. Lazım olursa alabilirim bence. Şimdi şöyle devam edelim. Yumurtam da var. Böyle baktıkça her şey var bende. <laughs> Şöyle dönelim. Balık sevmiyorum ben. Burada böyle sushi'ler var. Dur, biz tteokbokki şeyine girelim arkadaşlar. Buralar da değişik bu arada. Nerede olduğunu hatırlamıyorum ama büyük ihtimal bu taraflarda olması gerekiyor. Burada böyle hazır yemekler var. Eve gidip sadece karıştırıyorsunuz ve yapıyorsunuz. Ben şimdi bir tane tteokbokki buldum burada ama Biraz şey geldi bana. Hoşuma gitmedi. Budeçige var. Ama bunları böyle evde yapmak daha bana şey geliyor. Hani hem uygun hem daha iyi geliyor. En azından malzemeniz kalıyor vesaire. Fiyat olarak da daha uyguna denk geliyor dediğim gibi. Yine de şöyle size bir göstereyim. Şimdi burada çok güzel şeyler var. Patates mi alsam? Almayacağım. Sonra kilo alıyoruz. Hiç gerek yok. Şuradan dönelim, yine geldiğimiz yola denk geldik. Dönelim. Büyük ihtimal bu tarafta. Ay burada peynirler var. Ama daha yeni Türkiye'den geldim. O kadar çok peynir yedim ki. Arkadaşlar şimdi süt alacağım ama bildiğimiz sütlerden değil, böyle içerisinde fındık değil de neydi o, badem olan süt. Ama gerçekten mükemmel, muazzam bir şey. Ben eşim almıştı. Bir kere içtim, dedim ki bir daha biz normal süt almayalım. O kadar güzeldi yani. Şimdi sırada bekliyorum. Böyle bakanlar var. Arkadaşlar dediğim süt buydu bu arada. Bademli süt. Şu badem <laughs> herhalde, bunun Türkçesini unuttum. Bundan bir tane aldım. Yoğurttan vazgeçtim. Burada o kadar çok insan var ki durmak biraz şey oluyor. Şöyle bir tane bundan alacağım. Bir de benim eşim şunu çok seviyor arkadaşlar. Böyle otururken yemeği, ipek böceği bu. O yüzden bir tane de bundan alacağım. Güzel gidiyor bu da. Bundan da alacağız. Ve arkadaşlar buldum. <laughs> Ama nasıl bir şey alacağımı şu an bilmiyorum. Böyle sulu olan mı alsam yoksa direkt olan mı alsam? Şu an karar veremedim. Bizim normalde yediğimiz bir tane vardı ama hangisi hatırlayamıyorum şu anda. Onun tadı çok güzeldi bu arada gerçekten. Böyle gitsem da yok. Döneceğim. Şöyle dönelim. Sulunun da varmış bak tteokbokki'si. Ay çok kararsız kaldım. Ben seçeyim. Ondan sonra size göstereyim. En iyisi bu olacak. En son kararımı verdim. İki tane böyle aldım. Bir tanesinin pirinç kekleri uzun uzun böyle. Şey şeklinde, solucan <laughs> şeklinde. Bir tanesi de böyle küçük şey, normal bildiğimiz tteokbokki'nin şeyi. Şimdi bunun içerisine koymak için şey alacağım. Balık keki alacağım. Ama burada mı?
Nerede? Balık kekleri nerede? Arkadaşlar yine bu kararsızlığımla balık keki almak yerine gittim ve kimbap aldım şöyle. Balık yumurtalı bu da. Yani pek bir <laughs> farkı yok. Şimdi süt mü aldım? Tteokbokki mi aldım? Kimbap mı aldım? Ben daha ne alacaktım? Arkadaşlar şimdi ben alışverişimi bitirdim. Aldıklarımı çekmeye çalıştım ama kamerayı koyacak yer bulamadım. O yüzden düzgün çekebildim mi bilmiyorum. Şimdi hepsini çantama koydum. Şimdi Daiso'ya gideceğim. Daiso'da alacağım şeyler var. Onlar için alacağım, poşete koyacağım bunları da. Çünkü karton kutuda götürmek istemedim. Öyle. Şimdi alışverişimiz bitti. Ben sadece tteokbokki aldım sanırım. Bir de kimbap. Geri kalanını evde yapacağız. Tam düşündüğüm gibi oldu bu arada. <laughs> Gerçekten tam düşündüğüm gibi oldu. Öyle bakalım. Yine de güzel geçiyor alışveriş. Şimdi gidelim. Birazcık da kendi ihtiyaçlarıma bakayım. Öncelikle yerleri silerken böyle benim bir tane şeye ihtiyacım var. Yani şöyle bir tane sopa olacak ama bunun ucu olmayacak <laughs> arkadaşlar. Bunun ucuna ben başka bir şey takacağım. Şimdi bakalım bu nerede? Şunlardan da. Demek istediğim aslında şöyle bir şey ama şurası uzun olacak. Bu değil. Bu çok kısa. Aa, büyümüş. Bu güzele benziyor. Bundan bir tane alayım ben. Aynen. Bir tane bundan alacağım. Ki daha başka neye ihtiyacım var? Ha, bu tarafta da bir şeyler var. Ama bu taraftakiler benim işime yaramıyor. Şimdi şuradan bardak alacağım. 2 tane. Ama ben işte sepet getirmeyi unutmuşum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sepet aldım kendime. Gidip artık alacağımız her şeyi alalım. Bir de şunlardan almak istiyordum. Bu ama istediğim şeye benzemiyor. Birazcık küçük bundaki buzlar. Şöyle bir geçelim. Zaten alacaklarım bayağı belirli olduğu için pek uğraşmayacağım. Direkt alacağım. Buradan. Şundan alacağım da. Ay.
Böyle bir şey. Az önce gösterdiğim. Ama bunun içinde var mı? Sanırım var. Okey. <laughs> Bir tane bu. Ay, güzele benziyor. Ama şundan mı alsam? Kristal. Bu aynısı mı? Değil. Şunlar güzelmiş bak. Okey, iki tane bundan alacağım. Arkadaşlar şöyle aldım hepsini ama bayağı ağır. Eve gidince sizle birlikte bir incelemede bulunuruz. Zaten aldıklarımın hepsini gösterdim size diyebiliyorum. Bir tek bardakları gösteremedim doğru düzgün. O da neden diye soracak olursanız kırılacaklar diye bayağı korktum. Şimdi eve gidelim. Şu aldıklarıma bir bakalım. Neyse ki ev yakın. Bir anda böyle bir şey oldu. <laughs> Sıcakladım. Her neyse. Şu an saat kaç? Okuldakilerin çıkma zamanı herhalde. Bayağı böyle öğrenci kaynıyor. Eve gidelim bakalım dediğim gibi. Oldu mu? Oldu. <clears throat> Ay, sesim çıkmadı. Arkadaşlar selam. Ben kayınvalidemin evine falan da gittim geldim. Bayağı bir şeyler yaptım. Şu an yeni açabiliyorum. Aldıklarımı yeni göstereceğim size. Hatta şöyle kıyafetlerimi de değiştirdim. Bunu kayınvalidem bizim için yaptırmıştı. Bu gelmiş. Bunu biz bayramda giyeceğiz normalde de. Şimdi ben dedim video çekerken giyeyim. Sonra rahat kıyafetlerimi giyerim <laughs> falan. Şimdi ilk bir su içeceğim. Sonra gelip hemen size göstereceğim aldıklarımı. Bekleyin. Bu arada beni takip edenleriniz varsa özellikle Daiso'dan neler aldım videomu izleyenleriniz varsa aranızda bunu hatırlayacaktır. Hala kullanıyorum. Bayağı <laughs> kullanışlı bir şeymiş. Benim su bidonum. Biraz içeyim. Vah. Ölmüşüm resmen. Bu arada ben size Türkiye'den aldıklarımı da göstermedim. Şöyle bir içilmiş çayım ve çay bardağı <laughs> var. Bunları da annem aldı benim için. Hepsini göstereceğim, çaydanlığı vesaire de. Şu an değil. Bu videoda önce aldıklarıma bakacağız. Ben ilk önce Daiso'dan başlamak istiyorum. Çünkü en azı şeyi oradan aldım herhalde. Ya da en fazla. Bilmiyorum. Her neyse. Şöyle bir ne deniyor buna?
Roll Cleaner. İngilizcem. Böyle bir şeyimiz var. Roll Cleaner diye. Bu uzuyor demişler <laughs> bana. Sen nasıl? Neyse, bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle içinde bir roll var. Bütün pisliği, çöpü, çer çöpü topluyor. Ben de normalde bundan çok fazla vardı ama böyle sapı küçük olduğu için kullanamıyordum. Şimdi evde mesela diyelim ki ne bileyim işte şeyi açmak istemiyorsunuz, süpürge makinesini. Bununla 2 dakikada böyle böyle yaptınız mı her yer tertemiz oluyor. Bunu ne kadar almışım? Bu arada hepsinin fiyatını söyleyeceğim ve buraya veya bu tarafa bırakacağım. Şimdi bunu ne kadara almışım? 5000 won almışım şunu. Şöyle koyuyorum kenara. Ve bir diğer aldığıma geçiyoruz. Aldığım bardakları göstermek istiyorum. Şöyle bunları sarmışlardı. Normalde sarmıyorlar. Herhalde yardımcı olmak istedi oradaki bayan. Çalışan kişi. Şöyle bir bardak aldım. Bunu neden aldım? Çünkü ben bu böyle azıcık böyle hani şey var ya, pembe böyle yansıması var. Şu an kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Ses için özür dilerim bu arada. Bunun ben şu sesi için aldım. Çok hoşuma gidiyor şu ses. Diğerlerinden bu ses çıkmıyor. Bir de bak bunu böyle yaptın mı? Resmen uzay boşluğundasın abi. <laughs> Ay kıracaktım. Neyse. Bunu aldım böyle. Bunları ne kadara aldım? Bunların tanesini 3000 won'a aldım arkadaşlar. Yani ikisi toplam 6000 won diyoruz. Bunu da şöyle kenara bırakacağım. Lütfen kırılmasınlar. Bırakıyorum ve sonra sizlerle deneyeceğimiz maske aldım. <laughs> Bu benim çok hoşuma gitti çünkü üzerinde Disney'in şeyleri var, böyle karakterleri bulunuyor. Benim en sevdiklerimden aldım. Pembe de vardı ama pembe almadım. Çünkü pembedense bunlar daha çekici <laughs> geldi. Şöyle hepsini göstereyim. Böyle bunun üzerinde ne varmış? Winnie the Pooh var. Burada ne vardı? Burada neredeyse hepsi var şöyle. Aynen. Bir de burada Ducky Duck'la şey var. Öyle 3 tane de maske aldım. Bu maskelerin tanesi de arkadaşlar tamı tamına 1000 won. Yani toplam 3000 won ediyor. Burası. Toplam 3000 won. Neyse, bunları temiz bir yere koymuş ama mutfaktayım, pislenmesin. Şimdi daha sonrasında Daiso'dan ne aldın diye soracak olursanız Daiso'dan daha hiçbir şey almadım. Şimdi gelelim Lotte alışverişimize. Okey, başlıyorum. Lotte Market'ten doku aldım.
Yani tteokbokki aldım arkadaşlar. Ama markette de söylemiştim. Şu böyle solucan tteokbokki. Bu kısa böyle sosis tteokbokki gibi bir şey. Yani aslında içerisinde sos falan yok. Sadece tteokbokki ama pirinç keklerinin uzunluğu değişiyor. Ve eşim için şu neydi bunun adı ya? Yine unuttum bak. İpek böceği aldım. Ha, bunların fiyatını toplam söyleyeceğim. İpek böceği aldım. Daha sonrasında burada böyle puşa bora diye bir şey var. Puşa puşa. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ramyon. Ama bu ramyonu siz böyle elinizde bastırıyorsunuz paketin içerisinde. Kırıyorsunuz, döküyorsunuz falan filan. Sonra içerisine böyle soslarını atıyorsunuz. Böyle sallayıp karıştırdıktan sonra bunu böyle tek tek yiyorsunuz. Katır kutur. Bundan da iki tane aldım. Bir tanesi barbekülü, bir tanesi de bulgogi. Yani Kore'nin bir sosu var, onunla alakalı bir şey. Onu da anlatırım sonra. Ve benim en sevdiğim almond. Yani bu neydi? Şöyle göstereyim hatta. Bu almondlu, yani ne bunun şey ya Türkçesi? Bademli süt aldım. Evet, bademli süt. Ve şimdi bunlar ne kadar tuttu onu söyleyeceğim. Bunların hepsi arkadaşlar 23.420 kuruş tutmuş. Daiso'dan aldığım poşetim. Poşet almayacağım demiştim ama hepsi çantama sığmadı. Maalesef şöyle bir poşet aldım. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Ben geçenlerde de gittiğimde bir tane daha almıştım. Bilseydim bunu da yanıma alırdım. Ama böyle bunların renkleri uyduğu için bence gayet güzel. O yüzden ikisini böyle kullanacağım. Hatta şuraya asayım hemencik. Bir saniye. Bu neden yerinden oynamış? Biri bana anlatsın. Böyle arkadaşlar. Bir de ben kimbap almıştım. Kimbapla birlikte. Değil mi? Aynen. Kimbapla birlikte 23.420 kuruşmuş. 70'te değil bu arada. 20 kuruşmuş. Kimbap'ı unuttum şu an. Buzdolabına koydum. Çıkartmayayım. Ama bu kapıya bir şeyler oluyor. Biri mi var orada? Neyse. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi bir su içeyim. Yorulduk da. Öyle. Ben şimdi yemeklerimizi hazırlayayım. Daha sonra yemeklerimizi yiyelim. Ve ben bu videoyu editleyip atayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Ben gayet güzel bir gün geçirdim. Hem video çektim hem gezdim, alışveriş yaptım derken çok bir şey almasam da bence gayet güzel geçti. Hep böyle oluyor bu arada. Alışverişe çıkacağım diyorum. Ama ve lakin çıktığım zaman aklıma alacak hiçbir şey gelmiyor. Bu yüzden çok şey alamıyorum. <laughs> Bugünlük yiyeceğimiz şeyi aldım. En azından o da bir şey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bir anda böyle abonem artıyor. <laughs> O yüzden ben gayet mutluyum. 400 kişiydik. 450 kişiye doğru gidiyoruz. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. <laughs> Daha çok beğenirsiniz umarım. Yani video atmaya devam edeceğim. Asla bırakmayacağım. Öyle. <laughs> Bunu da söylemiş olayım. Gerçekten çok yoğun geçiyor. Bu yoğunluktan sonra umuyorum ki gerçekten düzgün bir şekilde video atmaya devam edeceğim. Hatta şu andan itibaren bile bir deneme sürecine başlayabiliriz diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.